Protokol krizi. Sanırsın yanlışlar doğruyu götürmeyecek. Sanırsın götürürse ellerinde kırılmış bir çiçek. Oturmuş dışarı bakıyorum haketmişim gibi. Oysa haketmek gerek dışarı bakmayı. Çünkü içeriden içlerinden egosantrik geliyor üstüme arkadaşlarım. Hep ben, hep ben, hep ben krizi usandım. Bulandı günlerce aklım, bir kere de sen nasılsın? Yanlış bir Hüseyin seçiyorlar. Yanlış bir Hüseyin aynada çözülemeyen kaç bilinmeyenli. Ya da şıklar, sorular, aklım neyse hayatı sınav gibi mecazlamayalım, gerçek ortada işte. Vatandaşlık bilgisi kadar mı devlet, millet, aile ve arkadaşlık bağlarım? Ayağı kırık bir avize Çehov'un öyküsünde, kırıtarak geçiyor bürokrasi T V'de. Kronik bir bağım yok muhalefetle ama muhalif bir damarım var. Şu gülüşmeler, şu şamata, tatlı tarifi ve midenin saltanatı için kılıç alayından geçiyorlar. Boğazımdan geçerken ekmek yokluyorum, yutkunurken Rabbim her şeyin helali. Sabah yorgun mu kalkılır, gece uyku mu alınır, rüyalarda böyle midir gökyüzü? Türkiye sabahları çelimsiz, bakışsız, kollarımda istemsiz öfke atışları. Gerçi sönmüş bu şafaklarda ülkemin gençliği yeniden doğmayacak Mozart. Akşam yorgun mu dönülür? Akşam her zamanki akşam değildir. Panik atak için nefes kontrolü ve bakkaldan kese kağıdı. Oysa kontrolü kaybettiğim için oldu bana olanlar, oh olsun. İnsanın kendine direttiği nedir bedduası ki, nasıl mayaymış bu tuttu işte. Gerçi, oysaki, sanki, şu bu bir şiirde elimizden tutuverir. Varsın dünya kadar üstüme üstüme gelsin, dünya kadar gelesin. Çorap söküğü gibi gelsin, çelenklerle, törenlerle gelesin. Kulağım da çınlıyor, nörolojiden randevu yirmi beşinci sırada gelesin. Lekelerden gelsin, sivilcelerden, ergenlik düşlerinden gelesin ta. Tüccar nefesi gibi kokuyor sabahları yürüdüğüm cadde, eve dönene kadar birike birike gelesin. Lan bu arılar gerçek, imgesel değil, aha bu mısra kadar gerçek gibi gelesin. Acı çekiyorum diyorum, lirik kalacak diyorlar, gidin işinize. Dünya durulmayacak bu gidişle, ama suyun, ama benim durulmam gerek. Söylemek istediğim son bir şey var, söylemek istediğim onlarca şey arasında. Yan hakem kararı olmasın, çektiklerimi sen gör.